Buyurun başkanım.
Değerli Gençlik Kolları Başkanım, yönetimim ve Batman C H P Cumhuriyet Halk Partimizin e, Gençlik Kolları, aynı zamanda aramızda misafir olarak da gelen değerli gençler. Batman basınımızın değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, yemeğimize şeref verdiniz. Bugünkü yemeğimizin amacı Batman'da Cumhuriyet Halk Partimizin değerli yönetimini, gençlerini bir araya gelerek hem fikir alışverişinde bulunmak, hem kaynaşmak, hem de bundan sonraki yol haritamızı birlikte fikir alışverişinde bulunarak devam ettirmek. Hepimizin bildiği gibi Türkiye'de yirmi yıldan fazla bir A K P iktidarının ve yürüttüğü politikaların sancılarını hep birlikte çekiyoruz. Bunda da en büyük sıkıntıyı maalesef gençlerimiz yaşıyor. En büyük sıkıntı nedir deseniz, bugün en büyük sıkıntı Türkiye'de ekonomi, gençler için de istihdam alanları. Üniversiteyi bitiriyorsunuz ama maalesef yine boşta kalıyorsunuz, uzun yıllar iş bulamıyorsunuz. Son gündemle alakalı biliyorsunuz, biz dünyanın hiçbir yerinde hiçbir insanın vatanından, memleketinden uzak kalmasını istemeyiz. Bu bizim için geçerli olduğu gibi aynı zamanda Suriyeliler için de geçerli. Biliyorsunuz Suriye'de